Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoda sizinle birlikteyim. Bugün sizler için bir inceleme videosu hazırladım. Bugünkü ürünüm Braun M G K üç bin yirmi model traş makinesi. Benim daha önce Remington'um vardı, sizlere ömür. O yüzden bunu aldım ve sizler için de bir inceleme videosu hazırlamak istedim. Kutu içeriğine bakacağız ve ürün incelemesini yapacağız. Hadi gelin bakalım ürün nasılmış birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açalım. Şunu kenara alalım. Evet, bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ee, kullanma kılavuzunda resimli anlatımları var. Aynı zamanda Türkçesi de var. Mutlaka inceleyin derim. Şarj adaptörü. Bu şarj adaptörünün uç kısmı eski Nokia ince uçlu şarjlara benziyor. Biraz narin gibi ama dikkatli olursanız sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Onun dışında kaliteli bir ürün. Evet, şimdi ürüne bakalım. Bu arada stand yok. Ne yazık ki. yüz otuz lira bir fiyat için aslında stand da konabilirdi içine ama koymamışlar. Onun yerine makineyi biraz daha kaliteli yapmışlar diyeyim. Ee, ürün bu. Bakın şöyle tık diye çıkıyor. Çok rahat. Hatta çok da rahat yerine tekrar geçiyor. Evet. E, malzeme kalitesi güzel. Bu e, sakal düzeltme aparatı bu arada. Ben bununla düzelttim sakalımı ve gayet güzeldi. Üzerinde üç, beş, yedi, dokuz ve on bir olmak üzere seviyeleri var. Bunları kullanarak sakalınızı istediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. Ee, ürün ergonomik, ele oturuyor ve kullanırken hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, başlığını, bu başlığını, düzeltme başlığını ve bu e, kulak ve burun kılları için olan düzeltme başlığını suda durulayabilirsiniz. Ama bunu çıkardıktan sonra, yani makineden çıkardıktan sonra durulayın. Sakın makinenin üzerindeyken durulamayın. Yani makine suya dayanıklı değil, başlıklar sadece suya dayanıklı. Sonra başlıklar kuruduktan sonra tekrar yerine şu şekilde, bakın şöyle tık diye oturtursunuz. Şimdi bakın makine, evet, full şarjda böyle çalışıyor. Bayağı güçlü, onu söyleyebilirim. Ee, benim sakalımda herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Çekme falan yapmıyor. Sıfır sakal tıraşı yapmadım, onu söyleyeyim. Ee, çünkü ben sakalımı genelde jiletle tıraş ediyorum ama e, geri kalan işte top sakalımı falan bu makineyi kullanıyorum. Ee, iki tane düzeltme aparatı. Gene bu e, düzeltmenin başlığının ucuna takmak için. Ee, bu da ense, işte ense tıraşı, işte daha uzun böyle saç tıraşları için veya daha uzun sakallar için bir aparat koymuşlar. Bunu da onun için kullanabilirsiniz. Şöyle kenara alayım. Bir de küçük böyle bir fırçası çıkıyor. Bu başlığı temizlemek için. Gayet güzel böyle.
E, stand yok demiştim ama e, bunu stand olarak isterseniz kullanabilirsiniz. Hani bence işe de yarar çünkü bu başlıkta, yani şu kapakta şu kenarlardan oturduğu için hani stand gibi kullanma ihtimaliniz var. O size kalmış. Ee, ürün on saatte şarj oluyor. kırk dakika şarjsız kullanabiliyorsunuz. Ee, başlıkları suda durulayabilirsiniz. Ee, bunun dışında saç ve sakal düzeltme aparatları var. O işe yarıyor. Ve gayet güzel tıraş yapıyor. Güçlü bir ürün. Ee, ben ürünü beğendim. Size de tavsiye ederim. E, fiyatı da yüz otuz lira gibi bir rakamdı. Bunun bir üst modeli vardı ama ne yazık ki şu aparat olmadığı için ben tercih etmedim. Onu da söyleyeyim. Yoksa o ürün de güzel. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.